Güzel insanlar, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımı ile T Y T, A Y T ve K P S S sınavına yönelik ana başlığımız duraklama dönemi olacaktır. Biliyorsunuz duraklama dönemi M E B kitaplarında ne olarak geçer? Arayış yılları olarak geçer ve biz bu duraklama dönemi ana başlığı altında kimden bahsedeceğiz? Duraklama dönemi ıslahatçılarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde duraklama döneminde mücadele ettiğimiz devletlerden bahsettik. Bugün ise ana başlığımız ne olacaktır? Duraklama dönemi ıslahatçıları olacaktır. Güzel mesajlar için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu mesajlar bize can veriyor, hayat veriyor arkadaşlar. Merak ettiğiniz her şeyi Yusuf Çaylar ile Tarih Instagram sayfamız var. Bu sayfayı takip ederek de bize bildirebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olun. YouTube kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz diyorum. Haydi gelin bir an önce dersimize başlayalım. Güzel insanlar, en son nerede kaldık? on yedinci yüzyıl ıslahatların genel özelliklerinden bahsetmiştik. Hatırlarsanız on yedinci yüzyıl biliyorsunuz arkadaşlar bin altı yüz ile bin altı yüz doksan dokuz yıllarını kapsar. Yani bu dönemde Osmanlı hangi dönemi yaşamış? Duraklama dönemi yaşamış. on yedinci yüzyıl ıslahatlarının genel özelliklerinde bilmemiz gereken ilk özellik şudur arkadaşlar. Kesinlikle unutma. Avrupa yani Batı kesinlikle ve kesinlikle örnek alınmadı. Bakın on yedinci yüzyıl ıslahatlarda biz Osmanlı Devleti olarak kesinlikle Avrupa'ya örnek almıyoruz. Neden örnek almıyoruz hocam? Çünkü biz hala da bu dönemde kendimizi Avrupa'dan daha üstün görüyoruz arkadaşlar. Bu ıslahatların genel özelliği şudur: yapan kişinin ömrüyle sınırlı kalmıştır. Yani arkadaşlar Genç Osman misal Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istedi. Ondan sonra devletin başına geçen dördüncü Murat e, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemedi. Daha sonra gelen dördüncü Mehmet de e, ne yapmak istemedi arkadaşlar? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemedi. İşte bu ıslahatlar yapan kişinin ömrüyle sınırlı kaldığından dolayı da on yedinci yüzyıl ıslahatları maalesef başarısız olmuştur. Devlet politikası haline getirilememiş ve bu dönemde arkadaşlar ıslahatlar geçici olmuş. O yüzden de on yedinci yüzyıl ıslahatları ne olmuş, ne olmamıştır? Başarılı olamamıştır. Arkadaşlar bir ıslahatın başarılı olmasını istiyorsak devlet politikasına yansıtmamız lazım. Halkı bilinçlendirmemiz lazım. Halka yansıtmamız lazım. Biz bu dönemde ne devlet politikası haline getirebilmişiz, ne halka yansıtabilmişiz, ne de Arkadaşlar diğer padişahlarımızın diğer padişahlarımıza yansıtamadığımız için ne olamamışız? Başarısız olmuşuz arkadaşlar. Dikkat. Baskı ve şiddete dayalı olduğundan kalıcı olmamıştır. Arkadaşlar bu dönemde ıslahatlar inanılmaz derecede baskı ve şiddete dayalı ve bu dönemde baskı ve şiddet olduğundan dolayı da kalıcı olamadık. Halka inilememiştir arkadaşlar. Evet, bu dönemde en önemli başarısızlığının nedeni şudur. on yedinci yüzyıl ıslahatları halka inilemedi. Genellikle arkadaşlar biz askeri ve daha çok da mali alanda arkadaşlar ne yapmışız? Yapmışız. Bakın arkadaşlar bu dönemde ıslahatlar askeri anlamda ve mali alanda yapılmış ama bu ıslahatlardan hiçbiri başarılı olamamış. Devam ediyoruz arkadaşlar diğer özelliğimiz. Yeniçeriler ve ulemalar yani ilmiye tarafından ne olmuştur? Engellenmiştir arkadaşlar. Bu dönemde on yedinci yüzyıl ıslahatlarını yapıyoruz ve bu ıslahatları engelleyen kim oluyor genellikle? Yeniçeriler ve ulemalar oluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Çünkü bu dönemde Yeniçeriler menfaatlerine ve çıkarlarına uygun görmedikleri ıslahatların başarılı olmasına engel olmuşlar. Aynı şekilde ulemalar da. Evet, devam edelim güzel insanlar. Şimdi gelelim arkadaşlar on yedinci yüzyıl ıslahatçılarının padişahlarına. Bakalım on yedinci yüzyıl ıslahatçılarının ilk padişahı kim? üçüncü Mehmet. Arkadaşlar ne zaman devletin başına geçti? bin beş yüz doksan beş yılında geçti, bin altı yüz üç yılına kadar. üçüncü Mehmet hakkında bilmeniz gereken ilk özellik şudur. Arkadaşlar bu adam mahlası nedir? Adni. Bakın biliyorsunuz Osmanlı padişahlarımız çok güzel şiirler yazıyordu. Şiir yazarken kullanmış olduğu mahlasın adı neydi? Adni'ydi. Tahta çıktığı gece on dokuz erkek kardeşini bu ne yapmıştır? Boğdurtmuştur. Bakın arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet ne diyordu? Devletin bekası için kardeş katli vaciptir diyordu. İşte bu adam da taht kavgalarının oluşmasına engel olmak, merkezi otoriteyi arttırmak için on dokuz erkek kardeşini ne yapmıştır? Boğdurtmuştur. Kanuni'den sonra ordunun başında sefere çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Dikkat edin. Arkadaşlar biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bizim padişahlarımız sefere çıkıyordu. Kanuni'den sonra maalesef ikinci Selim biliyorsunuz ordunun başında sefere çıkma geleneği kaldırmıştı. Ve üçüncü Mehmet tekrardan ordunun başında sefere çıktı. Çünkü neden? Ordu padişahı gördüğü zaman savaşta ekstradan ne yapıyor arkadaşlar? Motive olarak da daha fazla mücadele etmeye başlıyor. Sancak sistemini kaldırmış, yerine kafes sistemini getirmiş. Hatırlayın.
Sancak sistemi neydi? Dedik ki biz çocuklarımız yani şehzadeler iyi bir yönetim tecrübesi kazansın diye farklı farklı bölgelere sancaklara gönderiyorduk. Ve böylelikle çocuklar iyi bir yönetim tecrübesi kazanarak devletin başına geçiyordu. Biz bu dönemde çok büyük bir hata yapıyoruz. Sancak sistemini kaldırıyoruz, yerine ne sistemini getiriyoruz? Kafes sistemini getiriyoruz. Hocam kafes sistemi ne? Şu arkadaşım, bu dönemde çocuklar artık sancaklara gitmeyecek, saraylarda eğitim görecek ve çocukların saraylarda eğitim aldığı bir oda var. O odanın adı nedir? Şimşirlik odası. Bundan sonra bizim şehzadelerimiz Şimşirlik denilen odada eğitim görecek ve saray dışına çıkmayacak. E şimdi bu çocuk sancağa çıkmadığı zaman yönetim tecrübesinden eksiklik kazanacaktır haliyle ve bu da iyi bir padişah olmadan devletin başı, iyi bir şehzade, iyi bir eğitim almadan devletin başına geçeceği anlamına geliyor. O yüzden de kafes sistemi yüzünden biz ne sistemine girdik? Duraklama dönemine girdik. Not demişiz, üçüncü Mehmet sancağa çıkan son Osmanlı padişahı. İşte bunu not alıyorsun. Bakın, Osmanlı Devleti'nde sancağa çıkan son Osmanlı padişahı kim? üçüncü Mehmet. Şimdi sana sorum şu. Osmanlı'da ilk sancağa çıkan kimdi? Evet söyle bana. İlk sancağa çıkan kimdi söyle. Biliyorsun. Sancak sistemini getiren kimdi? Orhan Bey. Sancak sistemiyle başa geçen ilk kişi de birinci Murat'tı. İlk sancağa çıkan birinci Murat, son çıkan kim? üçüncü Mehmet'tir arkadaşım, dikkat. Bu dönemde bin beş yüz doksan altı yılında Haçova, Haçova Meydan Muharebesi yapıldı. Haçova Meydan Muharebesi'nin özelliği şuydu: Osmanlı'nın batıda kazandığı son meydan savaşı olarak tarihlere geçti ve bu savaşta biz kimi yenilgiye uğrattık? Avusturya'yı yenilgiye uğrattık. Batı'da son kez kazandığı meydan savaşı neydi? Son kez sen söyle. Haçova Meydan Muharebesi'ydi. Devam edelim. Diğer padişahımız kim? Birinci Ahmet. Birinci Ahmet arkadaşlar bin altı yüz üç ve bin altı yüz on yedi yıllar arasında devletin başına geçti. Bu adamın mahlası nedir arkadaşlar? Bahti'dir. Birinci Ahmet arkadaşlar biliyorsunuz veraset sisteminde değişikliğe gidiyor ve bu dönemde Ekber ve Erşat usulünü getiriyor. Ekber dediğimiz büyük, Erşat dediğimiz nedir? Akıllı. Yani birinci Ahmet diyor ki bundan sonra şehzadelerde kim başa geçecek? En büyük olan ve en akıllı olan devletin başına geçecek. Burada Ekber ve Erşat sistemini getirmemizdeki en önemli neden nedir? Kardeş katlini önlemektir. Bu dönemde kafes sistemi uygulanmış. Not demişiz. Kafes sistemiyle tahta çıkan ilk padişahımız da kimdir? Birinci Ahmet'tir. Bakın birinci Ahmet sancağa çıkmadan Osmanlı padişahı olan ilk kişidir birinci Ahmet. Bu dönemde birinci Ahmet adına ne yapıyoruz arkadaşlar? Sultanahmet Camisi'ni yapıyoruz. Ve Avrupalılar bu camiye ne diyor? Mavi Cami diyor. Yani Blue Mosque diyor. Peki bana şunu söyle. Sultanahmet Camisi'nin mimarı kim? Evet söyle bakayım.
Mimar Sinan diyenler var herhalde. Yanlış. Arkadaşlar Sultanahmet Camisi'nin mimarı kimdir arkadaşlar? Bakın unutma, Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Bu ifade benim için çok önemlidir. Sultanahmet Camisi'nin mimarı kim? Mimar Sinan'ın öğrencisi olarak da bilinen Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Lütfen not al. Tekrar, Sultanahmet Camisi'nin mimarı kimmiş? Sedefkar Mehmet Ağa. Birinci Ahmet döneminde Kuyucu Murat baskı şiddet kullanarak Celal isyanını bastırmış. Not demişiz, bu notlar hayat kurtarıyor. Bu dönemde Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında bin altı yüz altı yılında Zitvatorok Anlaşması imzalanmış. Zitvatorok Anlaşması'nın özelliği neydi arkadaşlar? Dedi ki Osmanlı Devleti Avusturya karşısında siyasi üstünlüğü kaybetti anlaşmaydı. Osmanlı Padişahı ile Avusturya Kralı birbirine ne olacaktı? Denk olacaktı. Devam. Genç Osman. Genç Osman bin altı yüz on sekiz ve bin altı yüz yirmi iki yılları arasında devletin başına geçti. Genç Osman'ın mahlası nedir arkadaşlar? Farisi. Şeyhülislam'ın din dışındaki yetkilerini kısıtladığı doğru cevap arkadaşlar. Neden? Biliyorsunuz Şeyhülislam'ın görevi neydi arkadaşlar? Fetvaydı ve Divan-ı Hümayun'da verilen kararlar dinimizce uygun mudur değil midir? Bununla ilgili ne veriyordu bize? Fetva veriyordu. Ama bu Şeyhülislam Efendimiz bu dönemde din dışında tüm yetkilere karışıyor. Genç Osman da diyor ki kardeşim senin bundan sonra din dışında herhangi bir yetkin yok ve yetkilerini ne yapmış? Kısıtlamış. Saray dışından evlendi. Amacı neydi? Halk ile sarayın bağlarını kuvvetlendirmekti. Arkadaşlar buraya bir dipnot açmak istiyorum. Saray dışından evlendi. Şimdi saray dışında evlendiği zaman evet halk ile saray bağları kuvvetleniyor. Ama olumsuz tarafı da şudur arkadaşlar. E, biliyorsunuz Osmanlı padişahının e, sizin aileden bir kız çocuğu, e, bir kız çocuğunu aldığını düşünün, tamam mı? Şimdi siz her zaman arkadaşlar şunu diyeceksiniz. Benim ablam ya da yengem, halam bugüne kadar nedir? Koskocaman Osmanlı padişahının eşi. Siz bu gücü, otoriteyi her zaman kullanacaksınız ve karşınızda her zaman da güçlü bir aile olacaktır. Genç Osman arkadaşlar en büyük hatası da bu olmuş. Saray dışından evlenerek ne yapmıştır arkadaşlar? Kendisine güçlü bir otorite oluşturmuştur arkadaşlar. Ve bu durum tepkiyle karşılanacak. Osmanlı'da biliyorsunuz cariye sistemi vardı ve bu cariye sistemi sayesinde de saray dışından evlilik yapılması yasaktı ve böylelikle de güçlü aileler de oluşmuyordu. Ama Genç Osman hata yaptı. Başkenti Anadolu'ya taşımak istedi ve burada en büyük kimin tepkisini çekecektir arkadaşlar? İstanbulluların tepkisini çekecek. Biliyorsunuz bu dönemde başkentimiz neresi? İstanbul ve bu adam başkenti Anadolu'ya taşımak istemiş. Halkın büyük tepkisiyle karşı karşıya kalmışlar.
Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında Hotin Seferi düzenlendi. Lehistan bugünkü neresiydi güzel insan? Polonya'ydı. Bu savaşta Yeniçeri askerlerinin disiplinsiz davranışlarını gören Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istedi. İlk ciddi ıslahat girişimiydi ve Genç Osman bunu kime söylemişti? Yeniçeri ağasının kızına söylemişti. Bu dönemde de Yeniçeri ağasının kızıyla evliydi. Bu durumu haber alan Yeniçeri ağasının kızı gitti babasına söyledi ve bu durumu haber alan Yeniçeriler ne yapmıştı arkadaşlar? Genç Osman'ın sarayına basarak Genç Osman'ı ne yapacaklardı? Yedi Kule zindanlarında işkence ederek öldürecekti. Bu durumu öğrenen Yeniçeriler Genç Osman'ı ne yaptılar arkadaşlar? Öldürttüler. O zaman şöyle bir ifade kullanayım. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahının adı nedir? Genç Osman'dır. Not demişim, bu notlar hayat kurtarıyor. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk Osmanlı padişahı kim? Genç Osman olduğunu asla ve asla unutmuyorsunuz. Şimdi gelelim bir diğer padişahımız kim arkadaşlar? dördüncü Murat. dördüncü Murat ne olarak da biliniyordu? Bağdat Fatih olarak da biliniyordu. Bu adamın tahta çıkış tarihi kaçtı? bin altı yüz yirmi üç ve bin altı yüz kırktı arkadaşlar. Dikkat! Mahlası neydi bu adamın? Muradi'ydi. İçki ve tütün mamullerinin kullanma, kullanılmasını yasakladı. Biliyorsunuz arkadaşlar, içki ve tütün bu dönemde İslamiyet'te biliyorsunuz arkadaşlar haram olarak nitelendirilen ürünlerdir. Ne hikmetse arkadaşlar dördüncü Murat içki ve tütünü yasaklamasına rağmen kendisi de kullanıyor. İçki ve tütün nerelerde kullanılıyordu arkadaşlar bu dönemde? Kahvehanelerde kullanılıyordu. Şimdi bu adam arkadaşlar çok kurnaz bir siyaset yapmış. İçki ve tütünü haram kılıyor arkadaşlar ve içki ve tütün nerede içiliyor? Kahvehanelerde içiyor. Ve kahvehaneleri de otomatikman kapatıyor. Amacı ne? Biliyorsunuz arkadaşlar kahvehaneler bu dönemde Yeniçeriler ve devlet adamlarının toplandığı yerdi. Yeniçeriler ve devlet adamları sürekli devlet aleyhinde kötü propagandalar yapmak için toplandığı yerlerin adı neydi? Kahvehanelerdi. Ve burada da insanlar ne yapıyordu arkadaşlar? Dedikodu yapıyordu ve bu dedikodular yüzünden de Osmanlı aleyhine karşı sürekli girişimlerde bulunuyorlardı değil mi? Bu adam ne yaptı arkadaşlar? Kahvehaneleri kapattı. Gece sokağa çıkma yasağı ilan etti arkadaşlar dördüncü Murat. Neden arkadaşlar? Çünkü devlet hakkında sürekli kötü projeler, kötü planlar ne zaman yapılıyordu? Geceleri yapılıyordu ve gece sokağa çıkma yasağı ilan etti. Bu dönemde arkadaşlar dördüncü Murat devletin kötü durumunu düzeltmek için dönemin bilim adamları Koçi Bey ve Katip Çelebi şöyle bir yardımda bulundu, şey istekte bulundu. Koçi Bey ve Katip Çelebi'ye diyor ki dördüncü Murat, ya güzel kardeşlerim biz neden bu kadar kötü durumdayız? Bu kötü gidişatımız hakkında bize bir Risale adı verdiğimiz bir rapor düzenle. Bak biz Her ne kadar adı duraklama dönemi olsa da doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaşmışım. Ama neden duraklama dönemindeyiz? Neden ekonomimiz kötü? Koçi Bey ve Katip Çelebi de kötü gidişat hakkında ne yapmıştır? Risale adı verilen raporlar hazırlamıştır. Koçi Bey A Y T sınavında soruldu. Dikkat! Hazarfen Ahmet Çelebi, Lagari Hasan Çelebi, Katip Çelebi, Evliya Çelebi bu dönemin en önemli bilim adamlarından biridir. Ve dördüncü Murat'ın bir diğer özelliği de şudur. Osmanlı tarihinin en güçlü padişahlarından biridir. Bu dönemde dördüncü Murat'a isyan eden bir Yeniçeri askeri var. dördüncü Murat kılıcını çıkarıyor. Yeniçeri askerini ve atını bir kılıç darbesiyle çiziyor arkadaşlar. O derecede güçlü bir karakterdir. Bu dönemde dördüncü Murat Revan Köşkü ve Bağdat Köşkü, Üsküdar Çinili Camileri yaptıran kimdir? dördüncü Murat'tır. Ve not demişiz, bu notlar hayat kurtarıyor. Bu dönemde Osmanlı ile İran arasında Kasr-ı Şirin Anlaşması kimin döneminde imzalandı? dördüncü Murat döneminde imzalandı. Bakın Kasr-ı Şirin'in özelliği neydi? Türkiye-İran sınırını belirleyen en eski anlaşmaydı ve bu anlaşma kimin döneminde imzalanmıştı? dördüncü Murat döneminde imzalanmıştı. Evet canlar, nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz değil mi? Hocanız heyecanlı anlatıyor. Umarım siz de bu heyecana ortak olmuşsunuzdur. Şimdi gelelim arkadaşlar, diğer padişahımız kim? dördüncü Mehmet. dördüncü Mehmet ıslahatları demişiz. dördüncü Mehmet döneminde bilmeniz gereken ilk özellik şudur. bin altı yüz yetmiş iki yılında Bucaş Antlaşması imzalanıyor. Bucaş Antlaşması'nın özelliği neydi? Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmaydı. Biliyorsunuz Bucaş Antlaşması bin altı yüz yetmiş iki yılında imzalanıyordu. Leh Meclisi bu anlaşmayı kabul etmiyordu. Biz daha sonra bin altı yüz yetmiş altı yılında tekrardan Bucaş Antlaşması'nı imzalamıştık. Dikkat edin. Bu dönemde ikinci Viyana kuşatması yapılmış dördüncü Mehmet döneminde, fakat başarısız olunmuştu. Peki bana şunu söyle güzel insan. İlk Viyana kuşatması hangi padişah döneminde olmuştu? Evet söyle bana. Kanuni Sultan Süleyman. İkinci Viyana kuşatması kimin döneminde olmuştur? Söyle bana. dördüncü Mehmet döneminde olmuştur. dördüncü Mehmet döneminin en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Çok değerli sadrazamlarının bu dönemde yaşamış olmasıdır. Ve bunlarından ilki hangisidir arkadaşlar? Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. Dikkatlice dinleyin. Evet, Tarhuncu Ahmet Paşa hakkında bilmemiz gereken ilk özellik şudur. dördüncü Mehmet dönemi sadrazamıdır ve Osmanlı tarihinde ilk kez denk bütçe hazırlamışlar. Denk bütçe nedir? Yani Tarhuncu Ahmet Paşa bir tarafa devletin gelirlerini yazmış, diğer tarafa da devletin giderlerini yazmış. Gelir ile giderleri toplamış, çıkarmış. Gider gelirden ne, nedir arkadaşlar? Daha fazla. Yani bizim giderlerimiz gelirlerden daha fazla. Ve böylelikle de arkadaşlar ne olmuştur? Bütçe açık vermiş ve bu durumu da Tarhuncu Ahmet Paşa kime bildirmiştir arkadaşlar? Hemen dördüncü Mehmet'e bildirmiştir. Tarhuncu Ahmet Paşa hünkârın huzuruna çıkıyor. Diyor ki hünkârım diyor, ben Devletin bir tarafına gelirlerini, diğer tarafına da giderlerini yazdım ve bu dönemde giderler gelirlerden daha fazla diyor. Dördüncü Mehmet endişeleniyor. Diyor ki bizim giderlerimiz neden daha fazla diyor. Diyor ki hünkârım diyor bu dönemde inanılmaz derecede sık sık padişah değişikliği yaşandı. Ve her padişah değişikliğinde biz Yeniçerilere ne veriyorduk? Culus maaşı. Bu bizim ekonomimizi sarstı. İki, sarayın inanılmaz derecede if, e, israfı var arkadaşım. Bu israfı bizim ne yapmamız lazım? E, engel olmamız lazım. O yüzden giderlerimiz fazla. Üç, Yeniçerilere çok fazla maaş verdik. Dört, bu dönemde savaşlar uzun sürdü. Savaşlar uzun sürdüğü için bizim ekonomimiz ne oldu? Sarsıldı. Beş, bu dönemde rüşvet var, iltimas var, her şey var. Bu bizim bütçemizi ne yaptı? Sarstı. E bunları söyleyen Tarhuncu Ahmet Paşa karşısında kimi bulacaktır? Bir, Yeniçerileri bulacaktır. İki, saray kadınları. Yeniçeri ve saray kadınlarının iftiralarına maruz kalan Tarhuncu Ahmet Paşa maalesef ne olacaktır? İdam edilecektir. Yaptığı ıslahat çıkar çevrelerinin işine gelmediği için de ne olmadı? Başarılı olamadı ve idam edildi. Yani yaptığı ıslahat çıkar çevrelerinin işine gelmediği dediğimiz kimdi? Biri Yeniçerilerdi, diğeri de kimdi? Saray kadınlarıydı. Tarhuncu Ahmet Paşa'dan sonra diğer sadrazamımız kimdi arkadaşlar? Kemankeş Kara Mustafa Paşa. Kemankeş Kara Mustafa Paşa yine dördüncü Mehmet dönemi sadrazamı, mali alanda ıslahat yapmış ve bu dönemde bilmeniz gereken en önemli özellik şudur. Türkiye-İran sınırını belirleyen en eski anlaşmamız hangisiydi? Kasr-ı Şirin Anlaşması. Kasr-ı Şirin Anlaşması Kemankeş Kara Mustafa Paşa döneminde imzalanmıştır. Ve bir diğer önemli sadrazamımız kim? Köprülü Mehmet Paşa. Buna bir yıldız at. Neden? Çünkü bu Köprülü ailesi dediğimiz, yani Köprülü Mehmet Paşa bu dönemde Osmanlı Devleti'ne duraklama dönemi içerisinde yükselme dönemini tattıracak olan kişidir. Dördüncü Mehmet dönemi sadrazamıdır Köprülü ve şart ileri sürerek yönetime gelen ilk sadrazamdır. Hocam nasıl bir şart? Köprülü Mehmet Paşa dördüncü Mehmet tarafından sarayına davet ediliyor ve dördüncü Mehmet e, Köprülü'ye diyor ki Köprülü bundan sonra sadrazamım sensin diyor. Köprülü diyor ki hünkârım başım gözüm üstüne ama diyor benim kaygılarım var, benim şartım var diyor. Dördüncü Mehmet de diyor ki ya senin şartın ne olacak, senin kaygın ne olacak? Benden sonra en yetkili kişi sen olacaksın. Gelip burada el etek öpeceğin yerde gelmişsin bana şart sürüyorsun, kaygı sürüyorsun diyor. Arkadaşlar Köprülü diyor ki hünkârım diyor gerçekten çok korkuyorum diyor. Dördüncü Mehmet diyor ki neden korkuyorsun, söyle bana şartın nedir diyor. Hünkârım diyor ben ıslahat yaptığım zaman bu ıslahatlara siz dahil kimse karışmayacaksınız. Bu birinci şartım diyor. İkinci şartım diyor. Benimle ilgili bir iftira, benimle ilgili bir dedikodu olduğu zaman ilk başta beni dinleyeceksiniz. Beni dinledikten sonra benimle ilgili karar vereceksiniz diyor. Köprülü Mehmet Paşa bu şartları ileri sürüyor ve bu şartlar da dördüncü Mehmet tarafından kabul ediliyor. Şimdi Köprülü Mehmet Paşa bir nebze de kendisini garanti altına aldı mı arkadaşlar? Aldı ve bu adam da devleti yönetme yetkisinden ne olacaktır? Başarılı olacaktır tabii. Yaptığı ıslahatlar büyük ölçüde de ne olacaktır? Başarılı olacak. Çünkü ne yaptı? Kendisini güvence altına aldı arkadaşlar. Köprülü Mehmet Paşa sadrazam olduğu zaman yaşı yetmiş beşti. Köprülü Mehmet Paşa ölmeden önce hükümdarımıza şöyle bir teklifte bulunuyor. Köprülü diyor ki, hünkârım diyor, benden sonra yine bu kadar güzel devletin yönetilmesini istiyorsanız benden sonra devletin başına kimi getirin? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'yı getirin. Köprülü Fazıl dediğimizde Köprülü Mehmet Paşa'nın oğludur. Bu çocuk tamamen Köprülü Mehmet'in terbiyesiyle yetişmiş. Şimdi Köprülü Mehmet Paşa'nın hükümdar arasında, hükümdar için yani hükümdarın nazarında o kadar çok şey var ki, artıları var ki arkadaşlar, bu teklif dördüncü Mehmet tarafından kabul edilecektir. Ve dördüncü Mehmet kimi sadrazam yapacak? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'yı yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bu dönemdeki sadrazamımız kim? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. dördüncü Mehmet dönemi sadrazamıdır. Girit Adası alınmıştır. Bakın daha önce de söyledim. yirmi dört yıllık kuşatmadan sonra biz nereye aldık? Girit Adası'nı aldık. Ve Avrupalı tarihçiler Köprülü Fazıl Ahmet Paşa için ne diyor? Uy var önünde bir Türk kadar kuvvetli. Bakın Avrupalı tarihçiler Köprülü Fazıl Ahmet Paşa için ne demiştir? Uy var önünde bir Türk kadar kuvvetli tabirini kullanmıştır. Not demişiz, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve Amcazade Hüseyin Paşa Köprülü ailesinin diğer neleridir? Sadrazamlarıdır. Not demişim, bu notlar hayat kurtarıyor. Hayatınız bu notlara bağlı. Devlet Köprüler zamanında kısmen eski gücüne ulaştığı için duraklama içinde yükselme devri olarak anılmıştır. Bakın bu sınavda sorulabilir. Osmanlı Devleti duraklama devri içerisinde yükselme devri yaşadığı dönem Köprülü sadrazamlar dönemi. Yani biri Köprülü Mehmet Paşa, diğeri de kim? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Peki bana şunu söyle. Osmanlı Devleti'nde yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi yaşadığımız dönem hangiydi? Hangi padişahtı? Söyle bana. Evet, ikinci Beyazıt'ı unutma. Unuttun değil mi zalim çocuk? Evet, devam edelim ve veda zamanı geldi. Yusuf Hoca anlatımı ile T Y T, A Y T, K P S S sınavına yönelik ana başlığımız duraklama dönemiydi ve duraklama dönemi ana başlığı altında duraklama dönemi ıslahatçılarından bahsettik ve noktayı koyduk. Umarım anlattığım ders videosu size fayda sağlar. Merak ettiğiniz her şeyi Yusuf Çaylar ile Tarih Instagram sayfamızı takip ederek bize bildirebilirsiniz. Yusuf Hoca'nız sizin için mücadele ediyor ve bu mücadelesi yıl sonuna kadar devam edecektir dedik. Yusuf Hoca'nın YouTube kanalı var. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Unuttuğumuz son bir sadrazam daha vardı. Ondan da bahsedeyim.
Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa da arkadaşlar biliyorsunuz e, ikinci Viyana kuşatmasına katılmıştı ve ikinci Viyana kuşatmasında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa başarısız olduğu için de ne yapmıştık biz bu adamı? İdam etmiştik diyoruz. Evet, seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.